Biz Kur'an'ı yüklenmemiz gerekiyor. Ama kuru bir yüklenme değil, hayatımızı düzenleme adına. Okumamız gerekiyor, anlamamız gerekiyor, yaşamamız gerekiyor. Zira Allah Resulü Aleyhisselam bakın şöyle diyor. Bu ümmetin en şereflileri kimlerdir bilir misiniz? Onlar Kur'an'ı kalplerinde ve zihinlerinde taşıyanlardır. Vahiyden haberi olanlardır. Allah sözleriyle tanışmış olanlardır. Kur'an hamilleri, Kur'an'ı yüklenenler Allah'ın dostlarıdır. Kim onları dost edinirse Allah'ı dost edinmiş olur. Kim onları düşman edinirse Allah'ı düşman edinmiş olur. Yine Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı o dehşetli atmosferde Allah kendi gölgesinde Kur'an hamillerini gölgelendirecektir. Onları hesapsız cennetine alacaktır. Öyleyse Kur'an hamili olalım. Bakın kuru bir hafızlık da istemedi Allah Resulü Aleyhisselam. Kur'an hamili, onu yüklenen, Fatiha'yı yüklenin, İhlas'ı yüklenin, Fil suresini yüklenin, Cuma suresini yüklenin. Ne dediğinden haberiniz olsun. Hayatınıza bu sureler yön versin.